Pirinç örgü. Badikli bir iple, yani bu kalınlıktaki bir iple dört dört buçuk numara şiş kullanılabilir. Çok zevkli ve çok kolay. Ancak biraz açılan bir e, örnek. Yani bedeninizi sarsın istiyorsanız normal ölçülerin on ilmek eksiğini yapın. Örneğin normal kazağınızı seksen ilmekle başladıysanız bunu yetmiş ile başlayın. Yani lastiğinin ardından artış yapmayın. Lastik yetmiş ise yetmiş devam edin. Çünkü bu esniyor. Yani örnek esnek bir örnek. Yani dökümlü olsun istiyorsanız da tam aksini yaparsınız. on ilmek, on ilmek ölçüdür arkadaşlar. Onar onar beden büyütebilirsiniz. Mesela otuz sekiz bedene on eklediğiniz zaman kırk beden olacak. Bu şekilde yapması da kolay olan bir örnek. Çok da güzel duruyor. Evet, düz renk ip de kullanılabilir. Ters. Ters örülmüş, düz alıyorum. Düz örülmüş, ters alıyorum. Tersi düz, düzü ters olarak bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bu bir pirinç örgü. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Her türlü ürünü örebilirsiniz. Evet, iyi günler diliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.